Merhaba sevgili dostlar. Ösym Bakış Test 2'yi beraber çözeceğiz yine. Şimdi yine bir güzel soruyla sizle beraberim. Yani yeni nesile çok uygun bence. Ne diyor bakalım. Bu bir kare. Sadece şu kısma domates ekilmiş. Ve domates ekili dikdörtgen biçimdeki kısmın kenarları arasındaki orandan söz edeceğiz. Şimdi sevgili dostlar, kare olduğu için buranın toplamı buranın toplamına eşit olacak. Yani logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 144 eşit olacak logaritma 2 tabanında 48 artı logaritma 2 tabanında x. Eğer tabanlar aynıysa ve arada toplama işlemi varsa biz bunu aynı tabanda çarpım halinde yazabiliyoruz. 3 çarpı 144 eşittir. Bu da logaritma 2 tabanında 48 çarpı x. Yani aynı logaritmalar olduğu için tabii fonksiyon kısımları da birbirine eşit olacak. Yani 3 çarpı 144 eşittir 48 çarpı x diyebiliriz. 48 ile 144'ü sadeleştirirsek 3 olur. 3 kere 3'ten de x 9 gelir. Şimdi burası logaritma 2 tabanında 9 ise o zaman burası da logaritma 2 tabanında 9'dur. Şimdi kenarlar arasındaki oran diyor ya, yani kısa kenarı uzun kenara da bölmüş olabilir. Logaritma 2 tabanında mesela 3 yapmıştır. Bölü logaritma 2 tabanında 9 yapmıştır. Hani bu taban değiştirmeden, yani logaritma 9 tabanında 3'ü belki 2 tabanında yazmıştır ve dolayısıyla biliyorsunuz ki logaritma 3 üzeri 1 2 yazıp 3 yazarsak bu başa 1 bölü 2 olarak gelir. Bu 1 bölü 2 de olabilir. Eğer tam tersini yazarsam, yani 9'u fonksiyon yerine yazarsam 2 de olabilir. Şıklarda 2 olduğu için arkadaşlar 2'yi işaretliyoruz. Soru 2 ile devam ediyoruz. PR ve RP iki basamaklı doğal sayılarmış. M ve N de birer pozitif tam sayısı bu iki denklem sağlanıyor. O halde MN çarpımının sonucu kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kısmı düzenleyelim. M eşittir. Arada yine eksi ve tabanlar aynı olduğu için burayı logaritma 3 tabanında PR bölü M diye yazabiliriz. Bu 3'ü buraya atarsak 3 üzeri M eşittir PR bölü M olacak. Bunu da buraya çarpım halinde gönderirsek 3 üzeri M çarpı M'nin PR olduğunu görebiliriz. Şimdi diğerini düzenleyelim. Buradan N, hatta direkt 4'e atarak 4 üzeri N eşittir RP eksi N. Dolayısıyla N'yi atıyorum. 4 üzeri N artı N'nin de RP olduğunu görüyorum.
Biz buraya uygun değerler vereceğiz artık. Buradan sonrası çok işlemle halledilebilecek şeyler değil. Dolayısıyla arkadaşlar mesela ben burada buna 3 verirsem, buna da 3 verirsem 3 üzeri 4'ten bu 81 olur. Şimdi ben bunu tersini buraya yazdığımda 18 olur. N'ye de 2 verirsem 16 artı 2'den 18'i bulabilirim. Dolayısıyla m çarpı n'de 3 kere 2'den 6 olur. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi a çarpı b'nin değerini sormuş ve dikkat ederseniz 1'i 2, 1'i 3 tabanında olacak ama sonuçlar e tabanında. Demek ki bir yerlerde taban değiştirme olabilir. Öncelikle a'yı yazarsak logaritma 2 tabanında 1 bölü 9 ya da logaritma 2 tabanında 9 üzeri eksi 1. Bu da 3 üzeri eksi 2 olduğu için bu arkadaş eksi 2 tane logaritma 2 tabanında 3 diyelim ona. B'yi de arkadaşlar logaritma 3 tabanında 1 bölü 25 diye yazalım. Bunu da tekrar logaritma 3 tabanında bu arkadaşı 5 üzeri eksi 2 yapıp eksi 2'yi başa attıktan sonra logaritma 3 tabanında 5 yazalım. Ama tabi dikkat ederseniz şıklar e tabanında çevrildiği için demek ki bir taban değiştirme mevcut. A'yı taban değiştirerek yazarsak eksi 2 tane ln 3 bölü ln 2 yazarız. B'yi de arkadaşlar yine eksi 2 tane ln 5 bölü ln 3 diye yazarız. Şimdi bunları çarparsak ln 3'ler birbirlerini götürür. Geride a çarpı b eşittir 4 tane ln 5 bölü ln 2 kalır. 4'ü de 5'in tepesine atarsak ln 625 bölü arkadaşlar ln 2 olarak bulmuş oluruz. O da az önce tesadüfen işaretlemişiz zaten. C şıkkı oldu cevap. Soru 4 ile devam ediyorum. Şimdi aritmetik dizilerde eğer iki terim arasında böyle çıkartma işareti, çıkartma mı çıkarma mı onu da tam bilmiyorum da neyse artık önemli değil. Bu işaret çıkartma. Neyse. Biz buraya 5R diyebiliyoruz. 5R ne eşit oldu? Tabii ki 15'e. R'de ne oldu arkadaşlar? 3. Demek ki dizinin ortak farkı 3'müş. A1 soruluyor. O zaman buradaki her şeyi A1 cinsinden yazın. Yani A1 artı nasıl 1? A1 artı 9R artı A1 artı 6R, bir de diğerinde A1 artı 2R yazalım. Sonuç 66. 3 tane A1.
artı 18R. Ne oluyor be? 18R eşittir 66'ya, hatta 3'e bölelim. A1 artı 6R'yi de 22 diye yazalım. R'yi 3 bulduk. Buraya yazarsak 18 gelir. O zaman A1'e de arkadaşlar 4 kalacaktır. Soru 5'ten devam. Bir geometrik dizi verilmiş. Her n pozitif sayısı için tüm terimlerde pozitifmiş. Burada yazanlara dikkat ediyorsunuz. Çünkü sorunun bir yerinde bunu mutlaka kullanacaksınız. Şimdi geometrik dizilerde ardışık iki tane terimi, yani AN ve AN artı 1 ardışıklığı ifade eder. Birbirine oranladığınızda o dizimin ortak çarpanını bulurum. Demek ki bu neymiş arkadaşlar? 2'ymiş diyebiliriz. Bu sağlandığına göre A3 artı A5. Şimdi hepsini mesela A2 cinsinden yazalım. Diyelim ki A2 çarpı A2 çarpı R eşittir A2 çarpı R küp. Şimdi A2'lerin birer tanesi gider. Çünkü bunlar zaten sıfırdan farklı, yani pozitif terimler. R'lerin de birer tanesi sadeleşirse A2 R'nin karesine eşit olur. Yani aslında A2 nedir arkadaşlar? 4'tür diyebiliriz R2 olduğundan ötürü. Şimdi A3 artı A5, bunları A2 çarpı R, diğerinde A2 çarpı R üzeri 3 diye yazalım. A2 4'tü. R 2 idi. A2 4'tü. R küpte neydi arkadaşlar? 8'di. Burası 8 geldi. Burası da 32 geldi. Totalde arkadaşlar 40 diye bir cevap bulmuş olduk. O da A şıkkı oldu diyebiliriz. Bu testin son sorusundayız. Terimleri yine birbirinden farklı ve ortak farkı R olan bir aritmetik dizi için A1'i 2R yapmış ve bir eşitlik vermiş. A14 nedir diyor. O zaman biz arkadaşlar her şeyi A1 cinsinden yazalım. A1 artı kaç R? 7R diyelim. Eşittir A1 artı 3R çarpı A1 artı R diyelim. A1 gördüğümüz yere 2R yazarsak burası 9R olur. Burası 5R olur. Burası da arkadaşlar 3R olur. Şurada 3 kalır. 5R de buradan arkadaşlar 3'e eşit olur diyebiliriz. Şimdi bizden A14'ü istiyor. A14 A1 artı kaç R'dir? 13 tane R'dir. Şimdi A1 yerine 2 tane R yazarsak aslında A14 toplamda 15 tane R olur. Yani aslında buranın 3 katına eşit olur. Dolayısıyla A14'ü de 9 olarak elde etmiş oluruz.